Arkadaşlar, arkadaşlar bunlar Adana'da Numune Hastanesi, ziraat alanı, Anadolu Mahallesi'ndeki kahveler falan. Bunlar ailemi kaçırıp bir şeyler yapıyorlar. Bak şu an benim ailemi Numune Hastanesi'nde falan kestirmeye çalışıyorlar. Michael Cuma Öztürk'e. Ya arkadaşlar ben size şu kadarını söyleyeyim. Bak benim ailemle ben hemen bugün bir an önce buluşmazsam bak ben bugün Adana'da bombalayabildiğim kadar çok yer bombalayacağım bak. Hastaneyi de ben havaya uçuracağım en küçük bir olayda bak. Ben hastaneyi de havaya uçuracağım bak. Hastaneyi de havaya uçuracağım bak. Tamam ben bombalayacağım kadar çok yer bombalayacağım bak. Tamam benim ailemin kolunu bacağını elini ayağını içini metamfetamin falan. Lan oğlum insan olun lan orospu çocukları benim ailem. Neyse arkadaşlar küfür etmiyorum. Fahrettin Koca'yla Süleyman Soylu. Benim ailemin hayatta kalması gerekiyor sizin hayatta kalabilmeniz için bak. Sizin yedi sülaleni neyse. Arkadaşlar dediğim gibi ailemin hayatta kalması gerekiyor bak.